Merhaba arkadaşlar, yeni bir Android dersi daha karşınızdayız. Ee, ben Fatih. Bugün TabHost'lardan bahsedeceğiz. Biraz önce ekranda da göründü, kayboldu. Bu dersi üçüncü çekişim falan sanırım. Ee, TabHost'lar şu an görüyorsunuz. Default olarak üç tane değer geliyor burada. üç farklı menüye ayırdığınızı düşünün. Aynı layout içinde üç farklı layout kullanabilme imkanı sağlıyor bize. Ee, bu TabHost'lar yani çok güzel aslında. Yani bir layout'a bağlıyorsunuz class'ınızı ama birçok layout kullanabiliyorsunuz aynı class'ın içinde. Görünüm kısmına bakalım isterseniz. Yani üç farklı dedik, burada şey gözüküyor, farklı menü gözüküyor burada. Bir tane TabHost var. En başta TabHost tanımımız var. Ee, onun altında bir tane lineer layout'umuz var. Vertical olarak konumlandırılmış. Onun altında bir tane tab view'imiz var. Bu tab view'i bu üç farklı bölüme ayrılan kısmı tutuyor. Ee, burası yani tab view kısmı ve bir tane frame layout'umuz var. Frame layout'lardan daha önce bahsetmedik. Şu liste kısmını açalım isterseniz. Burası da bir frame layout şu an. Ee, ve gördüğünüz gibi şurada iki tane text ve buton var. Şöyle daha yaklaştırırsam belki daha iyi görebilirsiniz. Şu arkada kalıyor text'in bir tanesi. Şu text mesela arka kısımda. Normalde bunu relative ya da linear layout'ta yapamıyoruz. Yani üst üste getirmemiz imkansız. Ama e, frame layout bize böyle bir özellik sağlıyor. Visibility'lerle veya işte herhangi bir tanesinin e, bir margin değeri verilerek yukarı aşağı çekilip ya da biri öne biri arkaya getirilebiliyor visibility değerleriyle. E, bir şey atayacağınız zaman da gördüğünüz gibi dokuz farklı bölmeye ayrılıyor. Sağ üst, sağ alt şeklinde ve bir şey atamanız, bir yere bir şey koyabilmenizi sağlıyor ekran üzerinde. Burada aslında TabHost şeyde frame layout'ta söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. E, bu tab widget'lar mesela arka plana bir şey vermek isterseniz, background'a bir atıyorum bir mipmap vermek istediniz. Mipmap diyelim. A diyelim. Mesela bir değer vermek istediniz veya B, burada benim kullandığım birkaç tane farklı fotoğraf var. Bunları mesela bir tanesini vermek istediğinizde bu mipmap'ler yardımıyla tabii ki veriyorsunuz da, yani arka plana bir şey koymak istediğinizde e, tab, tab view'in içine koymanız gerekiyor. Tab view size burada yardımcı oluyor. Bu frame layout'umun içinde benim şu anda üç tane lineer layout'um var görüldüğü gibi. Bu üç lineer layout üç tane farklı menüyü temsil ediyor. Ben bunu dört tane yaparsam kopyala yapıştır metoduyla veya kendiniz yeni bir tane e, relative layout bile olsa farklı bir layout yazarsanız, şu an hata alacağım I D'imden kaynaklanan bir hata. beş diyelim mesela, dört farklı parçaya ayırdık gördüğünüz gibi. on tane yapsaydınız on farklı parçaya ayıracaktım.
Ben şu an iki tanenin içinde çalışmak istiyorum. Ee, bunu iki yapacağım I D'sini. Hata alacağım. Bunda bir ya da sıfır yapabilirim. Ee, en dıştaki linear layout'umu istersem silebilirim. Şuradaki linear layout'u. Ama eğer silersem şöyle bir sorunla karşılaşıyorum. Bunu da söyleyeyim. Çünkü biraz önce silmiştim. O hatayı yaptım. Yapa yapa öğreniyor insan zaten de. Ee, şu an görünürde hiçbir değişiklik olmadı gördüğünüz gibi ama ben bunun içine bir tane text atmak istediğimde, mesela birinci layout'un içine bir text atmak istiyorum. Gördüğünüz gibi en başta çıkıyor. Yani o layout, bu e, attığım text bu iki tane tab view ve e, alttaki frame layout'u tanımaz hale geliyor. Kendi yeniden konumlanıyor. Yukarıdaki linear layout'a bağlı olarak. E, ben şimdi Z Z Z yapayım şöyle. Evet, bunun içine o linear layout'u tekrar getireyim. Ve yeniden bir tane şuradaki linear layout içine bir text atayım. Bir tane bunun içine, bir tane de alttakinin içine atıyorum. Ha, bu textlerde bizim e, birinci kısımda mı, ikinci kısımda mı olduğumuzu söyleyecek olan textler. Bunun içine e, layout birdesiniz yazsam. Silelim, tamam. Aynısından bir de layout ikidesiniz şeklinde yazalım şuraya. Evet. Ee, açtığımızda tabii uygulamayı açtığımızda görebileceğiz bunları. Layout birdesiniz ve ikidesiniz diyecek. İsterseniz e, yeni bir tane buton tanımladığınızda da e, hiçbir farkı yok aslında. Direkt butonu tanımlıyorsunuz ve normal bir layout'un içinde kullanıyormuş gibi. Bunlar aslında bir tane layout'un içindeler. Ama üç farklı layout gibi gözüküyorlar. Frame layout sayesinde bir birini seçiyoruz, bir ötekisini seçiyoruz. Buradaki tab view ve frame layout sayesinde. Burada söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Şimdi tab kısmına, şey, pardon Java kısmına geçelim ve bir tane tab view, pardon TabHost tanımlayalım bir tane hemen. İsmi tab olsun. Şöyle e, bir TabHost nokta tabspace tanımlamam gerekiyor. Tabspace ne diyecek olursanız da sayfa isimlerini verelim buna da. Sayfa iki diyelim. E, tabspace şuradakilerin adı aslında. Yukarıda iki tane tabspace'imiz var bizim şu anda. Biraz önce dört taneydi mesela. Kopyala yapıştırla elde etmiştik. Pardon. Yani üç, yukarıda kaç tane menü olduğunu gösteriyor tabspace. Menülerin ismi yani bir nevi. Şimdi e, tab view'i tanım tab'ı burada tanımlamam gerekiyor. Tab view diyorum. Tab host'u burada tanımlamam gerekiyor. R nokta I D nokta TabHost diyerek cast edelim. Ee, ve tab'ın bugüne kadar görmediğimiz bir özelliği setup hmm, setup metodunu çağırmanız gerekiyor. Yani TabHost'u tanımladıktan sonra bir de kurmanız gerekiyor. Daha sonra sayfa kısımlarına geçelim. Yani spatch'lere geçelim. TabHost'la da işimiz bitti. Tanımladık. Şimdi ne yapacağız? Tab spatch'leri tab host'ların içine ekleyeceğiz bir nevi. Ee, new tab spatch diyorum. Hayır. Tab nokta new tab spatch dedikten sonra buraya bir tane etiket vermem gerekiyor. Sayfa bir diyebiliriz. Ee, yani aynı olmak zorunda değil. İsterseniz S bir diyelim karıştırmamak için. Sayfa birin e, daha sonra sayfa biri tanıyabilmemizi sağlayacak bu etiket bizim. Şimdi sayfa bir bir nokta set content diyerek e, content biliyorsunuz ki içerik demek. Şimdi sayfa biri özelleştirme kısmına geçtik biraz daha. Şimdi içeriğini tanımlıyoruz. I D nokta layout vardı bunun içinde. Linear layout bir linear yani linear layout'u, buradaki linear layout'u layout I D'si ile kurduğumuz layout'u bunun içine tanımlamak istiyoruz. Tanımlamak istediğimiz linear layout olması lazım. Bir dakika. Evet. Şimdi bu content'in içine onu yazıyoruz. Yazdık. Sayfa bir, pardon arkadaşlar. Sayfa bir nokta set indicator diyeceğiz bu sefer. Bu indikatör iki değer alıyor. İsterseniz tek bir değer de verebilirsiniz ama ilk değeri vermek zorundasınız. İlk değer sayfalar yazdım mesela ben. Bu en başta görünecek olan değer. Şu linear layout yerine görünecek olan değer. Buradaki set indicator değerim. Daha sonra bunu eklemem gerekecek. Tab nokta add tab diyerek sayfa biri ekleyeceğiz. Bu kadar. Yani bir sayfa bir tab ile bir spatch ile tanımlamanız gereken yer şu dört satırlık yer arkadaşlar. İsterseniz bunu bir satırla da yapabilirsiniz. Tamam. Buradaki linear layout'ları isterseniz relatif olarak da değiştirebilirsiniz. Bunların hani orada değinmedim biraz önce. Relatif olarak yazdığımda da bir şey değişmeyecektir ama tabii buradakini silmem gerekiyor falan. Neyse, lineer olarak kalsın bizde. Ya da bir tanesi relatif olsun. Şöyle relatif olarak kalsın. Diğeri lineer olsun. Böyle daha güzel olur. Tabii şurada orientation'ı silelim bunu. Nerede o? Şurada. Relative layout'ta orientation'a gerek yoktur. Evet, şu şekilde daha güzel oldu. Tamam. Şimdi bu da bir de bunu ikinci için yapmamız gerekiyor. Sayfa iki diyelim. Sayfa iki eşittir tab nokta new tab spatch zaten çıktı. Buna da S iki diyelim hemen. Etiket kısmına.
Sayfa iki diyorum. Bu sefer sayfa iki ile ilgili düzenlemeleri yapacağım. Set content'i seç, yani content'imi seçiyorum. İçeriğimi. R nokta I D nokta layout diyerek bunu e, linear layout iki tabi. Linear layout e, iki ismindeki I D'nin sayfa ikinin içeriği olduğunu belirtiyorum. Sayfa iki diyelim tekrar, nokta set indicator diyorum. Buraya iki tane değer alması gerekiyor dedik biraz önce. İlkini kesinlikle almak zorunda. Burada e, bir string değeri yazabilirsiniz bunun içine. İsterseniz yazmayabilirsiniz. Yani o da size kalmış. Ama burada yazmayacaksanız da e, böyle tırnak açıp kapatırsanız eğer sanki bir şey varmış gibi içinde gösterebilirsiniz uygulamanıza. Buraya get resources nokta get drawable diyerek r nokta drawable nokta a, mesela bir tane fotoğraf, oradaki çizimin ismi, drawable'ın ismini e, bu şekilde I D'sini, daha doğrusu get r nokta get drawable nokta a diyerek buradaki drawable'ın I D'sini tanımlayabilirsiniz burada. Bu şekilde burada A I D'si ile tanımladığım fotoğrafın, yani bu fotoğrafın ekranda görünmesini, daha doğrusu bu sağ tarafta, bu benim biraz önceki e, şeyim pardon, sağ tarafta gözükmesini sağlayabilirsiniz. Şurada linear layout yazan yerde, linear layout iki yazan yerde o fotoğrafın görünmesini sağlayabilirsiniz bu şekilde. İsterseniz bunu şöyle de tanımlayabiliriz. Yani şu get drawable'ın üzeri çizgi olmuş, deprecate olmuş. Çalışacaktır yine de onu tanımladığınız zaman ama context compat pardon context compat nokta get drawable diyerek r nokta pardon ilk olarak this yazmamız gerekiyor burada. Onu kullanırsanız eğer daha sonra r nokta drawable nokta a diyerek bu şekilde de çalıştırabilirsiniz. Biraz önceki de çalışacaktır kesinlikle arkadaşlar ama hani e, depreciate olduğu için, metot üzeri çizik olduğu için ben kullanmak istemedim. E, üçün, üçüncü ve son olarak da yap, pardon dördüncü oluyor yani bu. Dördüncü ve son olarak da yapmam gereken oradaki tabı, yani sayfa iki ismindeki tabı buraya eklemem. Add tab diyerek bitiriyorum. Şu an uygulamam çalışır halde olacak. Açılacak. Açıldığında çalışır halde olacak. Eğer bir, bir buton falan da eklerseniz, yani hiç e, farklı bir farklı bir layout'tan olduğuna, yani layout birden mi ikiden mi geliyor diye bakmadan tamamen tanımlayıp hemen kullanabilirsiniz. Hiç onlara aldırış bile etmeyin yani hangi layout'tan geldiğini. Şimdi ben durdurayım arkadaşlar. Çünkü biraz geç açılıyor benim bilgisayarımda. Emülatör biraz yavaş malum. Tekrar geleyim ben. Ee, uygulamamız açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an sayfalardan, yani birincisinden başladı açıldı. Ee, ikincisine tıklıyoruz. Şu an layout ikidesiniz diyor. İkincisinde fotoğraf var. Birincisinde yok. Ee, bunlarla ilgili yeni menüler tanımlayıp, yani internetten bakabilirsiniz artık. Farklı tasarımlar illaki vardır yukarıdaki tablarla ilgili.
E, onlara bakıp bu şekilde yapabilirsiniz. E, bu derste anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olabilmişimdir. E, yorumlarınızı, yani iyi ya da kötü, sürekli iyi yorum yapın demiyorum. İlla kötü yanlarım da vardır. Kötü anlattığım noktalar. Yorum yaparsanız e, videonun altına çok sevinirim. E, hepinize iyi günler diliyorum. İyi çalışmalar.